Milyona rakip buldu. Herkese iyi akşamlar. Bir tarafta ALKARAS, diğer tarafta ŞAHİNLER karşılaşmalar sizlerle beraber izleyeceğiz. İki takıma da başarılar. Sakatsız, centilmence bir maç dileğiyle herkese izlemeler. Harika bir mücadele. İki takımın da Rakipbul'un etkili oyununa sahip. Defansta pas yapıyor bu dakikada ALKARAS. Çizgiye doğru pas ama top kaybı geldi. Sami. Ama defanstan bir müdahale. Kornerle devam edecek atak Şahinler'de. Ceza sahası içi kalabalık. Öndüre doğru iyi bir kontrol. Kaleye doğru bir vuruş. Üstten dışarıya gidiyor. Ayhan'ın şutu. Mert taçı kullanacak. Orta alana doğru top kaybı geldi. Emrah Asar. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıda Şahinler'den değişiklik var. Önder çıkıyor. Mehmet oyuna girdi ikinci yarıda. İlk yarıda bir sıfır öne geçmesine rağmen Şahinler iki bir geride kapatmıştı. İlk yarıda iki kaleci de etkili kurtarışlara sahip ama Alkaras'ın kaptanı Eren iki asisti var. Kenan top geçmedi. Enes. Enes sağdan Mert var. Mert Sarp. Uzun bir top. Emrah'a doğru. Emrah içeri doğru çevirdi. İyi kontrol sağına çekti. Mert geçit vermedi. Mehmet'e. Ayhan. Ayhan kaleye doğru sert bir vuruş. Mehmet çeviremedi o pası topu. Enes. Enes Eren'e doğru Eren kontrol. Eren pas koridoru arıyor. Eren Enes'e bıraktı. Enes sağına çekti. Enes içeri doğru orta. Kaleci Olcay.
Sol kanatta Mustafa. Mustafa sağ kanata Kenan'a. Kenan orta alana Ufuk'a. Ufuk Kenan oynadı. Kenan orta alana doğru Emrah. Tek top geçmedi. Mikail'de kaldı top. Mikail bıraktı Enes'e. Enes içeri doğru orta doğrudan. Kaleci Olcay'a. Kenan orta alana Ufuk'a. Ufuk. Ayhan sağ kanata Kenan'a tekrardan önünde Emrah var. Kenan hızını kullandı. Kenan vuruyor. Harika bir gol. Kenan mükemmel bir vuruş. Harika bir gol atıyor. Kenan Aslan. Skora eşitlik getirdi Kenan. İyi bir koşu, iyi bir vuruş da geliyor Kenan'dan. Enes orta alana Eren'le oynadı. Eren. Eren baskı var, top kaybı Emrah. Emrah sıyrıldı. Emrah iyi hareketler. Ayhan geldi dokundu. Top kaybı. Mert uzaklaştırdı. Ufuk iyi kesti o topu. İçeri doğru çevirdi. Mehmet kontrol bıraktı Ayhan'a. Ayhan. Ayhan soluna çekti. Şut şansı Ayhan vuruyor. Emre'den seken top. Mehmet içeri doğru çevirmek istedi ama ıska geçiyor. Sefa eliyle hızlıca oynadı. Enes de Enes. Sağda Emre'den koşu var. Enes. Emre ile oynadı. Emre. Emre sıyrılmaya çalışıyor. Emre solundan attı, sağından geçti Mustafa'dan ama Ufuk geldi karşıladı. İçeri doğru çevirdiler Enes. Enes sağına çekti. Şut şansı Enes vuruyor üstten dışarıda. Ayhan. Ayhan sağ kanatı düşündü ama
Lan gösterdin ya.
Enes sol kanata Mert'e. Mert. Mert tek top geçmedi. Orta alanda Ufuk kazandı. İyi paslaşmalar Emrah. İyi sıyrıldı, önünü boşalttı. Sert'tan da sıyrıldı Emrah. Tek top Ayhan Ayhan. Emrah harika paslaşmalar. Emrah çevirdi ama son anda Mikail korner.
Ön direğe doğru orta. Emre. Emre kazandı o topu. Emre gidiyor, kontra atak şansı. Enes. Enes sıyrıldı rakipten. Sarp'tan koşu var sağ kanatta. Enes önünü boşalttı. Enes şut şansı. Enes kötü bir vuruş. Kenan. Tek top Ufuk'ta sol kanata doğru harika önünü aldı Ayhan. Karşı karşıya kötü bir vuruş. Ayhan karşı karşıya kaçırıyor. Taç kullanacak Şahinler. Mustafa. Önünde Ayhan var kaptan. Pas koridoru arıyor. Mustafa Ufuk'la oynamak istedi. Top kaybı, Emre soluna çekti. Emre vurdu. Defanstan dönen top. Olcay'da kaldı Olcay. Sağ kanata doğru, kenara doğru bir pas. Ufuk. <clears throat> Enes sağına çekti. Enes vurdu. Harika uzandı Olcay. İyi bir kurtarış. İyi bir şut. İki güzel hareket. Korner kullanılacak. Orta ceza sahasına doğru kaleci Olcay çıktı, aldı eliyle hızlıca başlattı Emrah. Mehmet'ten koşu var. Emrah. Emrah soldan da Mustafa indiriyor. Emrah sol kanatı gördü. Mehmet. Mehmet tek top düşüncesi, Sarp geçit vermedi. Serbest vuruş kullanılacak. Emrah sıyrıldı rakibinden. Emrah top kaybı geldi orada. Evet. Şahin sıyrılmak istedi ama Ayhan'a hareket faul.
dokuz buçuk kadar abi bize.
Hı hı. Sezer. Sezer. Sezer sağ kanatı gördü Sarp'ı. Sarp tek dokunuş. Son temas. Mustafa'dan taç kullanacak. Alkaras. Emre büyük bir hata. Mehmet soldan bindirdi. Karşı karşıya. Mehmet vuruyor son onda. Mert Sezer. Harika bir müdahale. Mert'ten Ayhan şut şansı. Ayhan sıyrıldı rakibinden, içeri doğru çevirdi ama kimse yok. İyi sıyrıldı Enes. Önünde şut şansı. Enes soluna çekti. Enes. Enes karşı karşıya olacak. Enes sol çapraz herkes yatırdı. Enes vuruyor. Top kornere gidiyor. Korner kullanacak Alkaras. Harika resitaller. Enes'ten. Korner kullanıldı. Ceza sahasına doğru Enes yükseldi, vurdu. Defans girdi araya Ufuk. Topu uzaklaştırdı. İyi kontrol Emrah'tan. Emrah. Emrah sağ kanata doğru oynadı. Kenan. Kenan tek top. Mehmet'e doğru hızlı bir pas. Pardon, Mehmet'ten Kenan'a doğru hızlı bir pas. Doğrudan avutu gidiyor. Avut vuruşuyla başlayacak Sefa. Yanında Sarp var. Sarp'la oynadı. Sarp. Orta alanı düşündü. Ayhan girdi araya. Emre sıyrılmaya çalışıyor. Ayhan tekrardan kazandı. Emrah şut şansı. Emrah vuruyor dışarıda. Sefa. Uzun bir top. Ufuk ters bir vuruş. Doğrudan dışarıya gidiyor. Ayhan tek top. Doğrudan dışarıya taç. Sarp taşı kullanacak. Enes. Bu akşamın iyilerinden Enes. Pas koridoru arıyor. Emre. Enes iyi paslaşmalar. Enes sıyrıldı. Sağ çapraz sert bir vuruş. Direkte patladı o top. Doğrudan dışarıya gidiyor. Kötü bir çıkış, taş kullanacak Alkaras. Hızlı kullandılar. Enes. Enes Ufuk var karşısında bir taş daha. Sol temas Ufuk'tan Mert'e bıraktı. Mert. Sarp tek top. İyi paslaşmalar. Enes soluna çekti. Şut şansı Enes vuruyor. Doğrudan dışarıya. Hızlı kullandılar. Olcay Kenan'la oynadı. Kenan, Kenan tek top. İyi paslaşmalar Emre. Mehmet, Mehmet tekrardan Emrah ama doğrudan dışarıya gidiyor. Son temas defanstan korner kullanılacak. İyi paslaşmalar. Şahinlerden. Ayhan. Ayhan arka direğe doğru Ufuk kafayla bir vuruş Sefa. İki hamlede kontrol.
Eren. Eren'e yapılan hareket faul. Sami'nin yaptığı hareket. Sami sarı kartı görüyor. Serbest vuruş kullanılacak. Topun başında Mert Sezer var. Mert ceza sahası içine doğru Barış. Seken top Ufuk'tan. Olcay yetişemedi, korner. Korner kullanılacak. Ceza sahası içi kalabalık. Alkaras kalabalık geldi. Ufuk karşıladı. Mehmet Sarp dokundu. Mert tek top ceza sahasına doğru Ufuk. Uzaklaşmaya çalıştı Sarp. Son müdahale Sarp'tan, top doğrudan taça gidiyor. Ayhan taç atışını kullanacak. Ufuk. Emre dokundu. Son müdahale yine Emre'den. Taç kullanıldı. Ayhan bıraktı Mustafa'ya doğru. Mustafa tek top içeri. Emrah bıraktı Ayhan'a. Ayhan, Emrah iyi paslaşmalar. Kötü bir şut Emrah'tan. Ufuk. Ufuk kalecisi Olcay'a döndü. Olcay. Olcay'dan büyük bir hata. Gol geliyor. Olcay inanılmaz bir hata. Ufuk kendi kalesine dönmek istedi ama Olcay'dan büyük bir hata. Skor üç iki. Alkaras öne geçiyor. Sol kanatta Mustafa. Uzun bir top. Emrah iyi kontrol. Emrah sırtı dönük sıyrılmaya çalışıyor. Mikail dokundu. Mehmet. Mert uzun yine kullandı. Orta sahayı hızlıca geçti. Enes sıyrıldı rakibinden. Enes tek top. Mehmet geçit vermedi. Tekrardan Mert geldi, dokundu topa. Alkaras'ın hızlısı harika işler yapıyor bekte. Bu akşam iyi oynadı, etkili oynadı. Enes sağına çekti. Enes uçrası vuruş defanstan. Müdahale, korner. Büyük bir hata gelmişti Olcay'dan. Skor üç iki, Alkaras önde. Emre'ye doğru, şey, Enes'e doğru bir orta. Enes soluna çekti. Top kaybı Ayhan. Ayhan, Ayhan sıyrıldı rakibinden. Ayhan pas koridoru arıyor. Ufuk'la oynadı. Ufuk. Ufuk önü dolu.
Sarp'ın yaptığı hareket faul. Hızlı kullandılar. İyi paslaşmalar. Emrah sağına çekti. Emrah sıyrıldı rakibinden. Emrah vuruyor. Direkten döndü top. Olcay. Sami ile oynadı. Sami çizgisini Ufuk, Ufuk sıyrılamadı. Top kaybı. Emre sol çapraz içeri doğru çevirdi. Eren önü boşalttı. Eren vurdu. Defanstan müdahale. Barış. Barış orta şans arıyor. İçeri doğru çevirdi. Eren bıraktı Emre'yi ama. Geldi dokundu Kenan topa. <coughs> Taşkınoğlu ceza sahasına doğru bir vuruş. Gol geliyor. Eren attı. Kaptan iki asist bir golle oynuyor bu akşam. Eren Kan Karaca atıyor. Skor dört iki. Farkı iki çıkarttı Alkaras Şahinler karşısında. Mustafa tek top çizgiye doğru. İyi bir pas Emrah'a doğru. Emrah içeriye doğru çevirdi ama Sefa. Enes.